Kendi kanalımıza patlatıyor ya. Böyle şey yapılır mı?
Efendim yeni ilişki hayırlı olsun diyelim.
Heh.
Ne zaman başladı?
Çok teşekkürler.
Öncelikle buradan gidelim.
Yeni.
Yani ne kadar oldu yaklaşık?
Ya bir boş ver. Ne kadar abi? Oğlum tiyatroyu sor.
Bir içeriğini merak ettik efendim. Nasıl bir tanışma oldu? Nerede tanıştınız?
Çok güzel, çok güzel bir tanışma oldu. Daha önce tanışıyorduk zaten.
Yemekte mi tanıştınız?
Yemekten biz nerede, ben nerede tanışırım birisiyle zaten? <laughs> Türevin dükkanda tanıştık açıkçası. Ya tanışıyorduk zaten.
Hı.
Ee, oradan da, oradan da bir şeyler çok güzel gidiyor şimdilik inşallah.
Oradan da ilişki doğdu. Güzel bir ilişki diyelim de devam edelim. Maşallah diyelim. Evlilik var mı efendim şimdi?
Daha çok erken ama öylesine bir ilişki değil diyelim yani en azından.
Daha çok erken.
Bu, bu, bu sefer evet, evet benim için öyle.
O zaman kıymetli bir ilişki bu. <laughs> Teşekkür ederiz efendim.
Benim.
Oyununuz, oyunu neler söylemek istersiniz?
Evet, Duygu benim çok yakın arkadaşım, çok sevdiğim bir arkadaşım. Daha başka çok sevdiğimiz ve çok güzel üstadlar var. Sağ olsunlar çağırdılar. Ee, biz de programdan vakit bulduk mu zaten bir veya iki gün ancak vakit bulabiliyoruz. Geldik, keyfimiz çok yerinde. He, hevesle onların bu heyecanlı ilk oyununu seyredeceğiz.
Hı hı. Şeref verdiniz efendim. E peki e, normal hayatta nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz?
Çok sağ olun. Valla program çok yoğun biliyorsunuz her zamanki gibi.
Sadece program iş mi oluyor bu?
Programla iş başka zaten biliyorsun yedi gün yayında olduğumuz için başka hiçbir şey yapmaya ne zamanımız oluyor ne bir şey kalıyor.
Hı hı.
Beş gün sabah giriyoruz, gece çıkıyoruz.
Hı hı.
Hafta sonunda genelde işte işi, kalan işleri bitirmeye çalışıyoruz.
Sosyal medyadaki eleştiriler nasıl oluyor efendim?
Ya sosyal medyada her zaman için bizim tabii ki program olarak bir jüri programı olduğu için, yarışma programı olduğu için her zaman halkımızın eleştirilerine çok açığız. Güzel, çok güzel eleştiriler var. Aa, niye onu değil de bunu seçtiniz, niye bunu yaptınız? Bunlara da saygı duyuyoruz, bu da işin gereği.
Böyle enteresan, en böyle merak edilen bir eleştiri oldu mu? Gözünüze çarpan bu nasıl bir...
Yo, yani her sezon olan eleştiriler. İşte bence bu ara bu senenin en güzeli, e, benim en çok sevdiğim şey e, Gizem'in eşi pilot. Gerçi yarışmacılardan Gizem'in eşi pilot. E, Acun Bey'in pilotu diye. E, Acun Bey'in pilotu da çok iyi tanıyoruz. E, öyle bir şey yok tabii ki de.
Hı hı.
E, olsa da zaten programa alamayız. E, ama o bayağı eğlendiğimiz bir espri oldu yani Acun Bey'in pilotu.
Evet, kesinlikle bir torpil söz konusu değil yani.
Gizem'in yok canım, olur mu öyle şey ya? sekiz yıldır yapıyoruz, bizim hiç öyle şeylerle işimiz yok. Yemeği iyi olan geçer, yemeği kötü olan kalır.
Efendim çok teşekkür ediyoruz o zaman. Tiyatro oyunu da başladı. Sizi aşağıda görmekten zevk duyuyoruz.
Heyecanla bekliyoruz.
Teşekkürler efendim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.